Herkese merhaba. Evet, bugünkü konumuz bir kavram üzerinden yola çıkarak konumuzu konuşacağız. Kavramımız böyle programlarımızda, videolarımızda kavramları da ara sıra konuşacağız. Önemlidir çünkü kavramlar hayatımızda her zaman için çok önemli. Şimdi bu videonun konusu kavramı eleştiri. Eski kullanımıyla tenkit anlamına geliyor. Şimdi eleştiri dediğimiz zaman bir kişi, bir konuyu, bir eseri, yani herhangi bir alandaki bir konuyu diyelim, doğru ve yanlışlarını da göstererek anlatmak amacıyla işte yazma ya da konuşma diliyle ifade etme anlamına geliyor aslında. Eleştiri bu. Ama tabii şimdi bir konunun ya da bir kişinin, bir eserin, bir yapıtın, bir alanın eleştirilebilmesi için ve onun doğru ve yanlış yönlerinin gösterilebilmesi için o konuyla ilgili derin bir bilgi sahibine bireyin sahip olması gerekiyor ki o mevcut bilgisiyle, becerisiyle ne yapabilsin? Konuyu eleştiri bağlamına getirebilsin, eleştirebilsin, tenkit edebilsin. Ya bu anlamda eleştiri elbette her zaman olması gereken ve bireyin ya da toplumun, dolayısıyla devletin de gelişmesini sağlayan önemli konulardan bir tanesi. Ama tabii yani eleştirinin işte tanımlamada da olduğu gibi konunun doğru ve yanlış yönlerini gösterilebilmesi, konunun doğru ya da yanlış yönlerinin gösterilebilmesi o konuyla ilgili bireyin bilgi sahibi olmasıyla bağlantılı. Yani yeterince bilgi sahibi olmayan, o konuyu derinlemesine bilmeyen, o konunun olumlu olumsuz yönlerini bilmeyen, o konuyla ilgili farklı makaleler okumayan, o konuyla ilgili farklı işte sempozyumlarıdır, kongreleridir ya da her anlamıyla yani bir kitap olabilir ya da internette yapılan derinlemesine ciddi bir araştırma olabilir. Farklı ortamlarda bulunarak ciddi fikir, bilgi sahibi olmakla ne yapılabilir? O konu hakkında eleştiri yapılabilir. Bir de eleştiri yapabilmek için dediğimiz gibi öncelikle bilgi sahibi olması gerekiyor. Şimdi özellikle ülkemizde, bu dünyanın birçok yerinde de var aslında, sadece bizle ilgili bir konu da değil ama biz kendimizi ne yapıyoruz bu anlamda konuşuyoruz. <clears throat> Şimdi özellikle eleştirinin Olabilmesi için öncelikle bireyin ciddi bir bilgi birikimine sahip olması gerekiyor. Yani o bilgi birikimiyle o eleştiriyi yapacak. Bunu netleştirdik. Şimdi genel itibariyle bizde sorunlardan bir tanesi insanların bilgi sahibi olmadan da fikir sahibi olmaları. Yani herhangi bir slogana kanarak ya da herhangi bir aforizmanın peşinde giderek fikir sahibi oluyor insanlar. Oysa ki şimdi o konuyla ilgili bir bilgiye sahip değil. Belki bir konuyu eleştiriyor ya da bir konuya tamamıyla sahipleniyor ama o konuyla ilgili yeterince bilgiye sahip değil ama bir fikir sahibi olmuş. Yani bir konuyla ilgili diyor ki şu şöyle, bu böyle yapıyor, şu şöyle yapıyor. Ya tamam ama bununla ilgili yani bu fikirleri ortaya koyabilmemiz için, yerine göre bu eleştirileri ortaya koyabilmemiz için yeterli derecede bilgiye sahip miyiz? Bu konuyla ilgili biz bilgi sahibi olabildik mi? Hayır, olamadık ama fikir sahibi olduk. İşte en büyük problemlerden bir tanesi bu. İnsanların yeterince bilgi sahibi olmadan herhangi bir konuyla, yani bu tarih olabilir, bu sosyoloji olabilir, bu psikoloji olabilir, bu edebiyat olabilir, bu sanat olabilir, bu siyaset olabilir, bu günlük yaşam olabilir, bu spor olabilir. Yani aklımıza gelebilen hangi konu olursa olsun o konuyla ilgili direkt fikir sahibi olmak ama bilgi sahibi olmadan. İşte bu da aslında günümüz insanlığının önemli problemlerinden bir tanesi. Çünkü bu hatta bireyleri işte diplomalı cahiller ya da işte okuyan cahiller haline sokan konu da bu aslında. Yani oysa ki insan herhangi bir konuyla ilgili bir eleştiri yapmadan önce ya da herhangi bir konu hakkında bir fikir sahibi olmadan önce o konuyla ilgili yeterince bilgiye sahip olması gerekiyor ki o konuyla ilgili gerek pozitif gerekse negatif yönlerini ortaya koyabilsin ve olumlu ya da olumsuz anlamda eleştirisini yapabilsin. Yani dolayısıyla şimdi öncelikle bu alanda hepimizin kendimizi ne yapması gerekiyor? Geliştirmesi gerekiyor ki o edindiğimiz bilgilerle fikir sahibi olabilelim. Dolayısıyla herhangi bir konuya yaklaşırken konusu her ne olursa olsun hiçbir şekilde önemli değil. Dediğim gibi ekonomiden tutun sanata, sosyolojiden tutun siyasete, psikolojiden tutun spora. Yani konusu her ne olursa olsun o konuyla ilgili yeterince bilgi sahibi olmamız gerekiyor ki eleştiri yapabilelim, ki fikir sahibi olabilelim. Bu anlamda eğer bilgi sahibi olmak istiyorsak, eğer fikir sahibi oradan fikir sahibi olmak istiyorsak hakikaten o bilgiye ulaşmanın yönlerini, yöntemlerini bilmeliyiz. O bilgiye ulaşmak için elimizden gelen her türlü gayreti gösterebilmeliyiz. Onun için ciddi bir mücadele vermemiz lazım. Çünkü bilgi sahibi olmak öyle kolay, yani bir iki internete tıklamayla olan şey yok, değil. Çünkü internette de birçok yanlış bilgi, kayda değer olmayan bilgi, saptırıcı bilgi, aldatıcı bilgi, birçok bilgi var. Dolayısıyla çünkü herkes aklına gelebileni oraya yazabiliyor. Hele ki sosyal medya boyutuna geçtiğimiz zaman orası daha da tehlikeli. Bireyin gelişimi açısından. Oysa ki bu tür alanlarda kendimizi geliştirebilmemiz için öncelikle ciddi araştırmalar, okumalar, yani farklı kitap okumalar olabilir, gazete olabilir, dergi olabilir, sağlam kaynaklara ulaşarak internet üzerinden medya, farklı kaynaklara ulaşarak ne yapabiliriz? Bilgi sahibi olabiliriz. Yine medya üzerinden çok farklı bilgilere sahip olabiliriz ve bunlar neticesinde aslında YouTube dünyası da bu anlamda çok ciddi bir zenginliğe sahip. Yeter ki birey öğrenmek istediği ya da eleştiri yapmak istediği konuyla ilgili bilgi sahibi olmayı istesin. YouTube bu anlamda müthiş bir zenginliğe sahip. Oradan birçok bilgi sahibi birey olabilir ve bunun neticesinde de ciddi bir fikre de sahip olabilir. Tabii eleştirinin de bazı özellikleri var. Yani bir kere eleştirinin her şeyden önce objektif olması gerekiyor. Objektif olabilmesi için yine az önceki konuya döneceğiz. Bilgi sahibi olması gerekiyor bireyin ki onunla ilgili objektif verileri ortaya sunabilsin. Şimdi dinleyici için de ya da okuyucu için de aynı şey geçerli. Yani onunla ilgili yeterince bilgi sahibi olmayan bir kişiden bir konuyu alıyorsa ve onun neticesinde bilgi sahibi olup fikir sahibi olabiliyorsa nedir orada? Objektiflikten uzak, yani nesnel verilerden uzak bir bilgiye sahip olacaktır. Dolayısıyla fikir sahibi olacaktır. Onun için yani doğru kaynaklardan ya da birçok farklı kaynaktan okuyarak, farklı kaynaktan dinleyerek, farklı kaynaktan izleyerek doğru neticeyi ortaya çıkararak fikir sahibi olmak bu anlamda belki de en tavsiye edilebilecek konu. Yani bir kitaptan olabilir, ikinci kitap, 3-4 kitap olur, her neyse. Tüm bunların sentezi yapılarak doğruya birey ne yapabilir? Ulaşabilir. Dolayısıyla fikir sahibi olabilir. Ama işte birisinin söylemiş olduğu bir yalanla, birisinin söylemiş olduğu bir aforizmayla, bir sloganla fikir sahibi olmaya kalkışırsak, yani işte şu B'dir, bu C'dir, bu iyidir, bu kötüdür, bu zengindir, bu fakirdir. Tamam ama ben bunu söylüyorum da sen bununla ilgili, yani benim söylediğime istinaden sadece olaya gidiyorsan doğal olarak ne yapacak? Birey yanılacaktır.
Ama bununla ilgili ciddi araştırmalar yapılırsa herhangi bir konu, A konusu, B konusu, bununla ilgili girilip YouTube'da her yönüyle farklı araştırma yapılabilir. Gençler için özellikle, çünkü onlar daha fazla dinlemeyi, izlemeyi seviyorlar. Buna gidilebilir ama bununla birlikte okumayı da ciddi şekilde tavsiye ediyorum. Okumalarla da aynı şekilde yapılabilir. Yani A kaynağından, B kaynağından, C kaynağından, D kaynağından okuyarak oradan alınan bilgilerle fikir sahibi olunabilir ve dolayısıyla objektif bilgilere ulaşılabilir. Ya da işte nesnel verilere ne yapılabilir? Ulaşılabilir. Bu videonun konusu da eleştiri kavramı üzerinden insanın eleştiriyi yapabilmesi için, eleştiriye bir şeyi tabi, o konuyu tabi tutabilmesi için öncelikle onun çok ciddi bir bilgi birikimine sahip olması gerekliliğini vurguladık. Yine çok ciddi bir bilgiye sahip olma neticesinde elde edeceği o fikir kavramıyla da ne yapacaktır? Kendisinde o eleştiri hakkını görecektir. Yani önemli olan eleştiri yapılabilir, evet, ama o eleştiri yapılabilmesi için o konu, yani birinin bir saç modeli ya da ne bileyim birinin bir kıyafetiyle ilgili bir eleştiri yapıyor. Yani bir sanat eseriyle ilgili, bir kostümle ilgili diyelim ki bir eleştiri yapıyoruz. Ya tamam da şimdi o kostümle ilgili bir eleştiri yaparken onunla ilgili acaba ciddi bir bilgi birikimine sahip miyiz ki fikir sahibi olduk ve eleştiri yapabiliyoruz? İşte kendimize yöneltmemiz gereken konu bu. Ya da ne bileyim işte sosyal bir olayı eleştiri konusu yapıyoruz. Ya da ekonomiyle ilgili bir konuyu eleştiri konusu yapıyoruz. Tamam ama bununla ilgili ciddi bir bilgi birikimine sahip miyiz? Yani bununla ilgili okuduk mu, yazdık mı, araştırdık mı, dinledik mi, tartıştık mı? Ya bununla ilgili ciddi bir zaman harcadık mı? Temel mesele budur. Ha, bunlar yapıldıktan sonra bilgi sahibi olacağızdır. Dolayısıyla fikir sahibi olacağızdır. Dolayısıyla yorum yapabileceğizdir. İşte bu şekilde yorumlamamız gerekiyor. Tabii özellikle genç arkadaşlardan ya da diğer her kesimden arkadaştan bu konuyla ilgili kendi görüşlerini, düşüncelerini yorumlarda da paylaşmalarını özellikle rica ediyorum. Ve videoyu işte beğenmenizi, kanalıma abone olmanızı ve mümkün olduğunca da eşimize, dostumuza da bunu tavsiye etmenizi özellikle rica ediyorum. Bir başka videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.